Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Medikal estetik planlaması yapılırken işlem sonrası bakım koşulları büyük önem taşır. Bu noktada yaz mevsiminin avantajları ve dezavantajları dikkatle değerlendirilmelidir. Peki yaz aylarında hangi medikal estetik uygulamaları yapılabilir?
Yaz aylarında medikal estetikte işlemlerin hepsi durmuyor. Yapabileceğimiz işlemler var. Bunların en başında botoks. Zaten açıkçası yaz ayları geldiği zaman gözlerimizi kırpıştırmaya başlıyoruz, gözümüzü kısıyoruz. O nedenle gözün kenarında, kaz ayaklarında kırışıklıklarımız olabilir. Bu nedenle bir kere 3 bölge botoksumuzu yaptırabiliriz. Hatta unutmayalım diyorum. Buna ek olarak havalar sıcak ve de terliyoruz. Bu nedenle özellikle yaz aylarında terleme botoksu tercih ediliyor. O da kısa bir işlem esasında. Koltuk altlarında terleme noktalarını belirledikten sonra botulinum toksini uyguluyoruz. Ve bu sayede de hastada 5-6 ay boyunca terlemeyi azaltmış, hatta yok etmiş oluyoruz. Şu çekince de olmasın, koltuk altlarında terlemeyi engellediğimiz zaman diğer yerlerden daha mı çok terliyoruz diye. Öyle bir yan etkisi yok. Sonuçta tüm vücudumuzdan terleme gerçekleştiği için koltuk altlarımızı rahatlatmış oluyoruz ve böylece yazın kıyafetlerimizin üzerinde o istenmeyen renk değişikliğine neden olan nemlenme olmuyor.
İşlemin hemen sonrasında direkt güneş ışığına maruz kalmaktan kaçınmak kaydıyla yaz aylarında mezoterapi uygulamaları da yapılabilir.
Mezoterapiyi evet tercih edebiliyoruz. Hatta zaten havanın sıcaklığı, kuru rüzgar cildimizi çok kurutuyor. Bu nedenle mezoterapi özellikle yaz başında da ama yazın içerisinde de tatile gidilmeyen dönemde uygulanabilir. Burada önemli olan esasında hastanın cildine iyi bakıyor olması lazım. Şöyle ki iğnenin girdiği yerler daha sonrasında istenmeyen şekilde aşırı pigmente olabilir, yani lekelere dönebilir. O nedenle hastaya şunu söylüyoruz: bir hafta boyunca şapkasını, güneş koruyucusunu 3 saatte bir uygulamak şeklinde ve uyguladığımız bölgeye çok iyi bakıyor olması lazım. Yazın bir kere hava sıcak olduğu için cildimiz kuruyabiliyor. O nedenle cildimize uygun bir ürünle temizleyip ona göre makyajımızı ve kremlerimizi uygulamamız gerekiyor. Cilt bakımı yaptırılabilir ancak peeling uygulamaları, yani cildin üst katmanını soyduğumuz cilt bakımlarını tercih etmiyoruz. Daha hafif cilt bakımları faydası var. Bu nedenle öneriyoruz. Sonuç olarak medikal estetik uygulamaları yazında uygulanabilmektedir. Ve hatta bu uygulamalar klinik şartlarda doktor kontrolünde yapılmalıdır.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.